Öncelikle Suriye Türkmen Dernekler Federasyonu olarak 8 Aralık 2024 tarihinde 13 yıllık şanlı ve kutlu mücadele sonucunda 61 yıllık Baas ve 54 yıllık Esad diktatörlüğünün son bulması nedeniyle tüm Suriye ve mazlum halkları kutlar, tebrik eder ve bu uğurda mücadele veren tüm şehitlerimize Allah'tan gani gani rahmet dileriz. Değerli basın mensupları ve sivil toplumlarının güzide temsilcileri, başkanları, Türk dünyasının değerli STK'ları, bir askeri darbe sonucu iktidara gelen ve yıllardır ülkeyi demir yumrukla yöneten Baas diktatörlüğü başta Türkmenler olmak üzere tüm kesimlere zulüm ve mağdur etmiştir. Ancak Türkmenlerin gerek Türk kökenli olmaları, gerekse Sünni inanca mensup olmaları bu zulüm iki kat daha fazla gerçekleşmiştir. Bilindiği üzere Oğuz Türkleri 8. asırdan itibaren Suriye coğrafyasını yurt ve mesken tutmuşlardır. Oğuz Türkleri bu coğrafyada yaşayan tüm halklarla kardeşçe ve dostane ilişkiler içerisinde olmuşlardır. Hiçbir zaman herhangi bir etnik, dini veya mezhep grubuna karşı kin ve düşmanlık beslememişlerdir. Bilakis buradaki tüm insanlığa karşı, insanlara karşı sorumluluk duygusu ile hareket etmiş, başta Haçlılar olmak üzere harici ve dahili tüm saldırılara ve mihraklara karşı mazlumların yanında yer almış ve onları korumak için canlarını ve mallarını feda etmişlerdir. Ayrıca bu vatanı savunmakla yetinmemişler, bu vatanın imarı ve ihyası için de hiçbir karşılık beklemeden gayret ve fedakarlık içerisinde olmuşlardır. Asırlarca bölge insanıyla barışık halde yaşayan Türkmenlerin durumu maalesef 1910'da imzalanan Mondros Mütarekesi ile tersine dönmüştür. Türk hakimiyetinin bu topraklarda son bulması ve Türk askerinin çekilmesiyle Türkmenler için zorlu dönem başlamıştır. Nitekim Suriye'de işgal döneminden ve sonrasında iktidara gelen tüm rejimler Türkmenlere karşı kindar ve acımasız olmuşlardır. Çünkü söz konusu rejimler Türkmenleri Türkiye Cumhuriyeti'nin uzantısı ve Türk devletinin ve Türk devletlerinin bakiyesi olarak görmekteydiler. Ve intikamlarını maalesef bu kötü ilişkilerden dolayı Türkmenlerden almışlardır. Suriye Türkmenleri 2011 yılında sokak hareketleriyle başlayan bu kutlu mücadelede en başta ve binlerce bu uğurda şehit vermişlerdir. Ve bu şehit verirken de hiçbir şekilde Tereddüt içerisine düşmemişlerdir. Zira bu mücadele 8 Aralık 2024 tarihinde taçlanmış ve dünyanın en kanlı ve zalim rejimi son bulmuştur. Bu mücadelede yalnızca Esad diktatörlüğüne karşı verilmemiştir. Aynı zamanda bu mücadele IŞİD ve PKK gibi terör örgütlerine de karşı verilmiştir. Bilindiği üzere Araplardan sonra en büyük etnik grubu Suriye Türkmenleri oluşturmaktadır. Suriye Türkmenleri tüm tehdit ve tecrit ve asimilasyon politikalarına karşı varlıklarını günümüze kadar devam ettirmeyi başarmışlardır. Halep, Hama, Şam, Bayırbucak, Golan, Havran ve Rakka olmak üzere, İdlib olmak üzere Suriye'nin dört bir tarafına yayılan Oğuz Türkleri Esad rejiminin yanında IŞİD ve PKK terör örgütlerine karşı 2011 yılından itibaren mücadele vermiş, ancak onların Türkmenlere karşı uyguladığı baskı, tehdit, zulüm politikaları ve katliamlar Türkmenlerin yurt içinde ve dışına göç etmek zorunda bırakmıştır. Suriye Türkmenleri bu şanlı en önemli bileşenlerinden birisi olduğu gibi bu zaferin de en çok sevinç duyanlar arasında yer almaktadır. Ancak 8 Aralık 2014 sonrası yaşanan bazı gelişmeler ve atlamalar kaygı ve endişe verme noktasına gelmesi nedeniyle bu açıklamayı yapma ihtiyacı hissetmekteyiz. Nitekim kahramanca yazılan bu destanın ve bu uğurda verilen emeklerin ve bir takım ve bu uğurda verilen emeklerin ve şehitlerin bir takım yanlış karar ve atamalardan dolayı boşa gitmemesini ve şehitlerin emanetine ve mirasına çıkmak adına kamuoyuna bir takım konuları kamuoyunun dikkatini çekmek isteriz. Değerli basın mensupları ve Türk dünyasının sivil toplum kuruluşlarının güzide temsilcileri, bu endişelerimize kapılmamızın başlıca nedenleri arasında aşağıdaki nedenleri saymak mümkündür. 1. Suriye, etnik ve dini ve mezhepsel yönüyle siyasi geleneği açısından da çok kültürlü bir yapıya sahiptir. Ancak Suriye'de kurulan geçiş yönetimi şimdiye kadar yapmış olduğu bazı ve kararlarda taraflı hareket etmesi bir takım endişelere sevk etmiştir. Geçiş hükümetinin olduğu tek taraflı kararlar yıllardır özlem duyulan demokrasi yerine bir totaliter rejim mi geçiliyor sorusunun sorulmasına neden olmuştur. Halbuki Suriye her kesimden ve ehliyetli kadrolara sahip bir ülkedir. Daha çoğulcu ve kapsayıcı olmak ve devrim hedeflerinin demokratikleşme sürecinin daha hızlı ve pürüzsüz bir şekilde gerçekleşmesine yardımcı olunmasını arzu etmekteyiz.
2. Suriye geçiş döneminin lideri Sayın Ahmet Şara'nın şu ana kadar tüm kesimlerin temsilcileriyle görüşmesine rağmen Suriye Türkmenlerinin siyasi ve sivil kanadıyla şimdiye kadar görüşmemesi manidardır. Ayrıca yeni sürecin temsilcilerinin atanacağı, hedeflerinin belirleneceği ve yeni dönemin organize edileceği Milli Diyalog Kongresi'ne Suriye'nin en önemli başında gelen Türkmenlerinin çağrılmasını ve bu süreç içerisinde dışarıya itilmemesini arzu eder. Bu süreç bu şekilde devam ederse bizim açımızdan kabul edilmeyecek bir süreç olacaktır. 3. PKK ve IŞİD terör örgütlerinin tehditleri devam ederken Suriye Milli Ordusu'nun, SMO'nun lağvedilmesi ya da yeni ordu içerisinde eritilmesi terörle mücadele noktasında bizleri endişeye sevk etmektedir. Suriye'de IŞİD ve terör örgütü PKK'nın varlığı hala devam eder iken ve Suriye'nin bölünme riskini karşı karşıyayken böyle bir kararın alınması bizim açımızdan erken bir alınmış karar niteliğindedir. Bu risklerin yanında Suriye sahili şeridinde sözde Suriye Halk Direnişi adı altında Esad ordusundan ayrılmış Nusayri kökenli askerlerin silahlandırılması ve direniş hareketine geçtiğine dair haberlerin yayılması bu kararın yeniden gözden geçirilmesine neden olmaktadır. Sayın basın mensupları, değerli STK başkanlarımız, değerli konuklar, bu gelişmeler ışığında ve yaşanan aksaklıkların giderilmesi açısından değerli kamuoyunun ve basın mensuplarının dikkatini bazı hususlara çekmek istemekteyiz. Bu hususlar: 1. Suriye Türkmenleri Suriye'nin halk ve toprak bütünlüğünden hiçbir şekilde etnik, dini ve mezhepsel bölünmenin tarafı değildir. Ancak Suriye'nin bölünmesi durumunda Suriye Türkmenlerinin önünde de kendi başlarının çaresine bakmaktan başka bir seçenek bırakılmayacaktır. Yeni anayasanın vatandaşlık esasına alınması hayati derecede önemlidir. Suriye hiçbir etnik ve dini ve temelli bir anayasa arzu etmemektedirler. Anayasada hiçbir etnik ve dini veya mezhepsel gruba ayrıcalık olmamalıdır. Eğer herhangi bir etnik gruba bir ayrıcalık tanınacaksa, Türkmenlere de aynı ayrıcalıkların tanınmasını şiddetle talep ederiz. 3. Suriye çok kültürlü bir ülkedir. Her kültür grubunun kendi değerlerinin yaşatmasında herhangi bir sakınca görmemekteyiz. Bu bağlamda Türkmenlerin kendi dilleri olan Türkçe'de, Türk dilinde faaliyetleri yürütmeleri, kendi kültür ve tarihlerini araştırmaları yapmaları ve buna benzer faaliyetler yasal güvence altına alınması gerekmektedir. 4. Devrik rejim döneminde Suriye Türkmenlerinin tüm haksızlıkların mal ve mülklerine toplumsal barış ve hakkaniyet ilkeleri çerçevesinde telafi edilmesi ve bu mağduriyetlerin giderilmesidir. 5. Yurt içi ve yurt dışına terör tehdidi nedeniyle yaşanan zorlu göçlerin ve bunların yaratmış olduğu sorunların giderilmesi gereklidir. Başta olmak üzere tüm Suriyelilerin onurlu, güvenli, bir şekilde savaş yaşam bölgelerine geri dönmeleri sağlanmalıdır. Sonuç olarak Suriye Türkmenleri, Suriye halkının en önemli bileşenisi olarak tüm Suriyelilerle dostluk, yaşamak arzusu içerisinde olduklarını daha belirtiriz. Yeni dönemlerimiz oldukça fazladır. Yeni yönetimin Suriye'nin tüm bileşenleri, tüm renklerini, tüm çeşitliliklerini içinde barındıracak bir istişare içerisinde kalıcı döneme geçmesini şiddetle tavsiye ederiz. Aksi takdirde Suriye'de verilen mücadelelerin milyonu aşan kanı ve mücadelesi boşa gitme riskiyle karşı karşıyadır. Değerli basın mensupları ve sivil toplumun güzide temsilcileri, başkanları, Suriye'den siyasi yapısının oluşturulması Türkmenlerinin dağınık olması asla edilecek bir durum değildir. Bu sebeple Türkmenlerinin bu dağınık halden önce giderilmesi ve son verilmesi gerekir. Türkmenlerinin siyasi üst tasarlanan Suriye Türkmen ya modern örgütlenme biçimleri kapsamında yeniden örgütlenme <coughs> ya da lağvedilen tüm Türkmen siyasi ve teşekküllerin daha çalışmalar yapması ve Türkmenlerin haklarını savunması için önleri açılmalıdır. Suriye Türkmenlerinin haklı mücadelesinde hiçbir zaman katkısını ve desteğini esirgemeyen Türk Devleti ve Türk halkına ve değerli basın mensuplarına, Türk dünyasının, Türkiye'nin değerli STK'larına ve yöneticilerine sonsuz teşekkürlerimizi bir borç. Buraya kadar gelen ve katılan tüm basın mensuplarına ve STK başkanlarına ve yöneticilerine teşekkür ederiz. Suriyeli tüm halkların 8 Aralık kutlar, yeni yılın huzur, istikrar ve barışını Yüce Allah'tan niyaz ederiz. Saygılarımızla Suriye Türkmen Dernekleri Federasyonu.